Okulumuz ciddi anlamda talep almakta ki okul yapı ve fiziki anlamda da güzel bir okul. İnşallah Allah kısmet ederse yapılması hedeflenen, planlanan okul yine aynı nitelikte ve aynı kapasite ve çapta, güzellikte olması hedefleniyor. Okul ne kadar büyük olsa da talep doğrultusunda ihtiyaca cevap vermiyor, veremiyor. Ciddi anlamda bir talep var. Eğitim Bakanımızın da mecliste yaptığı konuşmada demişti. Yani bu okula gelen öğrenciler sınavla giriyor veya not ortalamasına göre alınıyor öğrenciler diye. Yani kesinlikle yanlış anlatılan ya da aksettirildiği gibi öyle gelişi güzel ya da zorla birileri buraya gelsin de öğrenci okutulsun diye bir şeyimiz yok. Güzel bir okul. Gönül ister ki bu fiziki güzelliğe sahip, büyüklüğe sahip okulun diğer beldelerde de olmasını isteriz. Okul bilhassa ağırlıklı olarak İskele, Karpaz, Mağusa bölgesinden gelen öğrencilerimizin yoğunlukta olduğundan ötürü o bölgede ihtiyaç olduğuna kanaat varıldı. Sağ olsun Samtay Vakfı ve değerli Mütevelli Heyeti Başkanı Sunat Bey'imiz bu konuda ciddi desteği oldu. Yerini, işte projelendirilmesini falan yapılaraktan ve sizin de dediğiniz gibi meclisten de onay alındı. İnşallah oraya yeni bir okulumuz açılırsa bu okulun yükü alınacak ve öğrenciler ciddi anlamda daha rahat eğitim görecek. Çünkü öğrencinin 1,5 saat, 2 saati bulan bir yol serüveniyle gelip ve tekrar gitmesi bu öğrencide ciddi anlamda verim kaybına sebep olur. Yani yakından ulaşım olması en doğrusudur. Gönül ister daha iyi, daha güzel projelerle uğraşalım ama kısmet bu şekilde bizi maalesef gündemi saptırmaya çalışıyorlar. İyi olacak diye umuyoruz. Yapılacak olan okul zaten bu sayıya cevap verecek şekilde dizayn edildi. 700 civarında öğrenciyi barındıracak ve eğitecek nitelikte yapıldı bu okul. Oradan gelen öğrenci sayısı da aşağı yukarı bu rakama tekabül ediyor sayısal anlamda. İsteniliyor ki yani tesis anlamda daha büyüğü, daha güzel yapılsın. İnşallah o da olacak yani. Şu anda oradaki okulun sayısal anlamda öğrenci kapasitesi bu yeterli diye düşünüldü. Yani 700 civarında bir öğrenci kapasitesine hitap edecek. Öğrenci sayısı da, oradan gelen öğrenci sayısı da aşağı yukarı bu sayı.